Herkese merhabalar. Bugün sizlere kedi dilli vişneli muhallebi yapacağım. Muhteşem bir tatlı. Yaz aylarında kesinlikle denemenizi istediğim bir tatlı. Dilerseniz sırasıyla malzemeleri gördüğünüz gibi çok az. 2 paket kedi dili, 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 1 damla sakızı çok az kullanacağım muhallebide, 1 paket krem şanti, 2 yemek kaşığı mısır unu, 2 yemek kaşığı un. Bunlar muhallebi için. Vişne sosumuz için de yaklaşık 600 gram çekirdeği çıkartılmış vişnemiz var. 1 çay bardağı şeker, 1 bardak su ve 1 yemek kaşığı mısır nişastamız yine vişne sosumuz için kullanacağız. Dilerseniz ilk muhallebi yapımıyla hemen başlayalım. Muhallebi yapımına geçtik. Önce 1 su bardağı şekerimizi, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı mısır nişastamızı ve 1 litre sütümüzü ekleyelim. Ben şöyle damla sakızımızı da ekledim. Sizde varsa bütün olan damla sakızını da ezerek içine koyabilirsiniz. Yaklaşık 1 çay kaşığı kadar muhallebimizin içine. İsteğe göre tabii, sevmeyenler eklemeyebilir. Ocağımızın altını açtık. Bir taşım kaynayana kadar iyice karıştıralım. Muhallebimiz göz göz oldu. Görüyorsunuz. Şöyle kıvamını da sizlere göstereyim. Şimdi artık kenara alıp soğumaya bırakabiliriz. Şimdi vişne sosumuzda 600 gram kadar dediğimiz gibi vişnemizi, çekirdeği çıkartılmış vişnemizi tenceremize alalım. 1 çay bardağı şeker, 1 yemek kaşığı tepeleme mısır nişastası, 1 bardak suyumuzu ekleyelim. Tüm malzemeleri ekledik. Şimdi kaynamaya bırakalım iyice karıştırdıktan sonra. Kıvamı biraz koyu oldu diye ben yarım su bardağı daha sıcak su ekledim. Yani toplamda 1,5 su bardağı su eklemiş olduk. Şöyle size göstereyim, iyice kaynadı. Şiresinden bakın. Şöyle tane tane içinde kalacak. Muhteşem bir yaz tatlısı geliyor. Şimdi ılıklaşan muhallebimize bir paket krem şantimizi de ekleyelim. Muhallebimizi krem şantimizle iyice özleştirdik. Şimdi yarım çay bardağı kadar sütümüzü ilave edebiliriz.
Şimdi kedi dillerimizi borcamımıza güzelce yerleştirelim. Kedi dillerini tepsiye aldık. Ben 1,5 su bardağı sütle ıslatacağım. Siz dilerseniz kahveli süt veya meyve suyuyla da ıslatabilirsiniz. Soğuyan muhallebimizi kedi dillerimizin üstüne güzelce yayalım. Gördüğünüz gibi muhallebimizin kıvamı oldukça güzel. Bu şekilde yaklaşık yarım saat dolapta bekletelim. İyice soğuduktan sonra vişne sosumuzu artık tatlımızın üstüne gezdirebiliriz arkadaşlar. Muhallebimiz yaklaşık yarım saat dolapta bekledi. Şimdi vişne sosumuz da iyice soğudu. Artık ikisini buluşturma zamanı geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Tatlımız hazır. Vişneli, kedi dilli, muhallebili harika bir yaz tatlısı yaptık. Artık afiyetle tüketebilirsiniz. Ama önce bir saat en az dolapta bekletilmesi lazım. Ondan sonra isteğinize göre servis yapıp tüketebilirsiniz efendim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın.